Evlenecekler altının çözümünü buldu sevgili seyirciler. Van'da imitasyon altına ilgi gün geçtikçe artıyor. Bu durumdan oldukça memnun olan takıcılar, kuyumcudan iki yüz üç yüz bin T L'ye satılan takıları imitasyon olarak altı yedi bin T L'ye tüketiciye sunuyor.
Son zamanlarda altın fiyatlarında yaşanan artış vatandaşları altına birebir benzerliği olan imitasyon altına yönlendirdi.
Fiyat artışlarından ister istemez altın en ön revaçta etkilendi. İnsanların alım gücü düştü. İnsanların alım gücüne alternatifen biz de imitasyon takı üzerine altınla birebir olan ama değersiz altın dediğimiz takılarımız ee, insanların hizmetine sunduk. Şükürler olsun insanların da bayağı bir talebi oldu. Altın olmasın, imitasyon olsun, yeter ki görüntü olsun. Görüntülerde de güzel oluyor. Alan gelinlerimiz var, alan yeni evlilerimiz var. Her yaştan aksesuarlarımızı tercih eden bayanlar var.
Kuyumcuda değeri yaklaşık iki yüz üç yüz bin lira olan takılar imitasyon olarak altı yedi bin T L'ye vatandaşlara sunuluyor.
Altına vurduğumuzda inanın bir gelinin takıları ister istemez yani iki yüz bin liranın üzerinde. En az limit yani en az limit. Tabii bütçesi uygun olan insanların da bir milyon iki milyona kadar takı takma şeyleri var. Taşlar en az yani bir yetmiş gram seksen gram geldiğinde malum altın gram fiyatı da belli. Her yerde standart bellilikte. yirmi iki ayarı bin liranın üzerinde. Ondan sonra güzel böyle bir hasırlı setimiz var. Bu da imitasyon birebir altın kaplaması. Altının birebir kaplaması. Bu da yirmi iki ayar Hint setimiz. Kaplama tabii orijinal değil. Ürünlerimiz birebir.
İmitasyon altınları satan satıcıların yaşanan yoğunluktan yüzü gülerken, vatandaşlar ise uygun fiyata en güzel takıları takmanın keyfini çıkarıyor.
Şimdi gerçeği çok pahalı olduğu için mecburi alternatif olarak buraya yöneliyoruz. Bunlarla idare etmeye çalışıyoruz. Ama bunlar da gayet şık, güzel. Gerçeğini aratmıyor maalesef. Eskiden alabiliyorduk, en azından bir kolye, bir künye takabiliyorduk ama şu an çok pahalı olduğu için hiç alamıyoruz.